Gelin lan.
Ya silah.
Burada adamlar var dayı, dikkat et.
Watch out!
Sağdan sesler geliyor yakın.
Burada altında adamlar var.
Beni vurma.
Ama kutuların arkasında da adamlar var.
Oğlum ödüm patladı lan.
Dayı oyna.
Bir an
Oynatmıyorlar. Şu kutudakini bir molotof atayım. Ay bomba mı attı lan o bana?
şu sisli yer ne alaka?
Ay aha bayıldı lan. Kolum attı.
Aa kill geldi lan.
Aa, orada benim baygınım vardı.
Aldım seni. Anın. O neydi oğlum?
Aynen. Helal. Baydım gemi. Dayı yukarıya portal atacağım. Bir tane portal atsana yere.
Hemen al onları abi. Burası da var ha, dikkat et.
Marked a location.
Bak. Nerede şimdi o adam?
Oy, oynuyorum abi karşımda. Şurada.
Marked a location.
Şurada yani.
Watch out!
Tamam dayı, şunlardan bir portalda bulunca zaten yine tekrar eski yerime çıkacağım.
Bir daha atsana lan çakal kardeşim. Burası öldü.
Watch out!
Benim altımda altımda.
Hı. Altında. Tamam, bakıyorum ona. En alt katta mı bir altında mı peki?
Gelir. Şu an bir altımda. Ya rushlasam bunu al- alabilir miyim ya?
Gördüm.
Rushlayayım mı?
Yo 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 yo. Biraz daha vurayım bekle. Hatta ona bir bomba yapıştırayım.
Help!
Umarım sana gelmez o bomba. Şu an hasar yemiş olabilir dayı, biliyor musun o?
Bak şimdi şöyle bir şey yapacağım.
Please recall me.
Sıkıntıya girersen haber ver, portal.
İki.
Helal.
İki kişilermiş Hakan ya.
Adamlar. Oy.
Ha gördüm gördüm gördüm. Burada.
Nerede?
Marked a location.
Tamam. Ortaya gidiyor galiba.
Az bir şey yedi. Aç ortaya ya, bu gelmez. Geldi geldi Hakan, gelsene.
Nerede?
Ses duydum.
Bir saniye.
Yukarıda yukarıda.
Tamam, bu
Burada.
Marked a location.
taraftan çıkıyorum. Benim önüm mü o? Aynen. Oynuyorum dayı ben buna canı.
Seni patlatmam inşallah.
Evet.
Arkadaşlar biraz beğeni atalım ya. Abi burada botlar var. Bunları vuracağım ben. Ne sıkıyorsun oğlum? Abi şaka maka bir şey söyleyeceğim. sekiz kilo oldum ha.
E, iki kişi baydım. Bir kişi daha var arazide.
Geliyorum.
İyi.
Nereden vurdu?
Uy, bu ne lan, otomatik sıkıyor.
Gördüm.
Arazide dayı kavra geçtim.
Gördüm.
Çok değişik sıkıyor ya.
Please recall me.
Garıt. Aman dayı aman. Bu adam çok sıkıntılı geldi bana. <laughs> Bütün herkes
Dedim biraz sıkayım da. Ben adam kaldırdı zannettim bu arada. Kaldırmamış.
Thank you.
o yiyince gelemedim. Lan kaskı yeleğini mahvetti.
Şu binaya geçmemiz lazım Hakan. Büyük binaya.
Bunun çatısını almamız lazım değil mi?
Marked a location.
Çatı da olur, alt kat da olur.
Bu adam mahvedecek ya. Bana çok sıkıntılı geldi bu adam.
Ay açacağım portala. Hakan. Dikkat et. Arka geçerler arkaya filan.
Ya var, bu adam
Alttan da sıkan birisi var ama.
o adama bakmaya geldi zaten, üstteki adama.
Aa, gördüm gördüm.
Abi bak bu adam kesin hile ya. Hayal oldum benim. Ben bu adam hile değilse ben bu oyunu silerim.
Helal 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 süpersin. Geç.
E S'si de var da.
Please recall me.
Oğlum ne sırayı kollayalım seni, manyak mısın ya?
Hı.
I'm recalling a teammate.
Bari tepelerine gitse de bir işe yarasa ya.
Thanks.
Tepelerine git tepelerine.
Marked a location.
Vallahi gidiyor galiba. Aslanım benim. Harbi gitti ha gitti.
Geliyorum geliyorum.
Vallahi gitti tepelerine.
O dayı bayağı tepeye gitti. Neyle atacak bunu?
Neyse tamam olsun olsun.
Görüyor ki o adam, vurur onun şimdi. Bak bak kesin vurup gidecek, onu oynayacak. Bak gördün mü?
Oy headshot yedi bir tanesi, şurası baygın.
Watch out!
Aa diğerinin de canı bir. Yeşilliğini.
Şeyle oynayabiliriz aslında portalla.
Kur dayı, arkana ben kuruyorum. Oyna oyna.
Bak geldi bak geldi bak geldi. İptal iptal.
Yo gider.
Tepemizi aldı, tepemizi aldı, tepemizi aldı, tepemizi aldı. Hakan tepemizi aldı geri. Burada bir tanesi.
Tamam, yo ben oynadım, çıkamam buradan.
Marked a location.
Tamam. Sen devam et, ben sizi supportlayacağım.
Marked a location. Marked a vehicle.
Hakan şurası baygın.
Geliyorum dayı.
Watch out!
Şurası.
Tamam, açı alacağım.
Çatı yapıyorum hemen.
Taşta mı?
Hakan şuralarda bir yerlerde ama nerede olduğunu bilmiyorum.
Marked a location.
Ah bir portalım daha olsaydı ya. Bana bakarlarsa haber etsene dayı.
Hiçbir şey gözükmüyor. Herhalde şuralarda falan ya.
Marked a location.
Bilmiyorum ya. Baygınım oralarda bir yerlerde değil ama buggy gözükmüyor. Buggy kaçmış olabilir Hakan ya. Bir kere soluna gitmiş olabilir senin buggy. Tam soluna. Adam var tam karşıda.
Bot
Evet. Hadi bakalım. on bir kilo oldu ha.
Ben de baygın artık ya.
Vallahi gidiyor ha.
Dayı yerin var mı çantanda? Toplayabiliyor musun?
Toplarım toplarım.
Engelliyor ya. Bak geçiyorlar.
Uzaktan. Ne yapalım?
Marked a location.
Köprüden geçecekler.
Biraz sprey atalım ya biz bunlara. Biraz yoralım bunları. Durdular durdular Hakan.
Ay elimde durdularsa, kanekleri varsa G G.
Bir dakika ben şunu bir depolayayım.
Help!
Hakan hiç pikleme. Hiç pikleme.
Ay keşke kafa atsalar.
Bunlar atacaklar kafa.
Marked a location.
Dayı buraya alacaklar bence.
Watch out!
Bizim çıkıp oraya almamız lazım.
Biz gideriz ya onlar o çıktığı zaman.
Bunların arabasını geri çekeyim ya.
Ya kalkıp sıkabilirim ama bayılırım diye sıkmıyorum kalkıp şu an.
Thank you.
Ee, deneme bence dayı. Bizi oraya alalım. Bu boş fight.
Bir tane baygın vereyim de.
Dene.
Herif açıktan koşuyor. Oğlum bu açıktan rushlıyor bize. Geldim. Gel gel. Gel gel gel.
Ya karşıdan vururdur abi.
Evin çatısında. Hadi yedi.
Niye bu kadar kill arsız o bu adamlar anlamadım ya.
Ben, ben hiç anlamadım bu nasıl bir oyun tarzı. Bu arada arabalar geliyor.
Marked a location.
Astı başka takım da geliyor olabilir.
O ora, onu spreyleyeceğiz mecburen. O ge Aa! Aa! Bizim adamlara gitti lan. Aa! Bildiğin gitti.
Kaçın lan kaçın, geliyorlar. İyi canı çok az.
Help!
Ya şaka mı bu?
Help!
Adamları mal ettik ya. Bayılmıyorlar da.
Marked a location.
Hakan arka.
Arka. Dayı halıyı koruyorum, canını bas. Tepeye çıkalım.
Şeyden bilemiyorum. Şeyden git. Sakın çıkma yukarıya abi.
Benim Discord niye?
Ay bunu yapma ya.
Ee, sıkıntı yok.
Pamuk eller beğeniye.
Alan dışına ölüyor.
Herif tepede koşuyor. Yattı oraya.
Nereye?
Headshot. Tamam.
Kulübe artık bakacak bize. Aha.
Tamam tamam tamam. Hiç sıkıntı yok. Tam benim olduğum yere gelsene.
Dur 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 dur. Ben de buradan yakalayacağım.
Hii.
Tamam dayı. Tamam bitti bunlar.
Çok iyisin. Süper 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 süper. Bunlar karşıdaki ağaçlar.
Portalım yokmuş ya.
Hacı bunlar karşıdalar. Gel gel hemen gel. Loot yapma hiç.
Portal lazım.
Niye yemedi? Onları sıkamadım.
Hangi aç?
Kulübe kulübe kulübe.
Tamam. Alan dışı tutacağız bunları da sol soldan oynayacaklar dayı.
iki ve iki. İkisi de orada.
Aa, yok.
Şey dışarı dışarı dışarı. Kayada kayaya geldi. Ya bomba gitmez ki oraya atmaya çalışsam ya.
Tamam. Bomba mesafesine geçiyorum ben.
Geldi bomba mesafesine Hakan. Şimdi sen var ya. Bombalarla bir tanış bakalım.
G S S'i var. Oy.
Ha, tanışamıyor da.
Ay biri daha yakındaymış.
Dikkat et Hakan.
Birini baydım.
Bombayı atamıyorsak size yaklaşır öyle atarız o zaman.
Help!
Ee, yok yakaladı. Tam şurada dayı.
Yapma.
Burada.
Watch out!
Yanıyor mu? Yanıyor. Bomba daha salla dayı. Yanıyor şu an. Yo. Dayı sürünüyor arkadaş şurada.
Marked a location.
Diğer tarafta. Tamam süper.
Bana gelmen lazım.
Ben git. Yo yo deneyeceğim. Portalım var mı? Kullanırsam portaldan geçerim.
Var.
Evet. Sürünerek kesen. <laughs>
Çok mu arkaya attım?
Ee, aa geldi. Geldi geldi burada. Portalın ucunda.
Watch out!
Bir tane.
Bomban kaldı mı?
Yok yok yok. Neresi? Yok.
İste o zaman, kör et onu. Aa, dans var, süper.
Molotov atıyor.
Bak senin portaldan geçersen vurursun dans ediyorsa. Dayı. Ay.
Geç. Dans etmiyor. Şaka mı ya?
Ee, öldü o.
Hadi bakalım.
Helal.
Bana video çıktı.
Victory belongs to us.
<laughs>
Vallahi abi süper oyundu ya.